Evet arkadaşlar, devamı gelecek dedim. Gelecek. Ve geldi. Akkoyunlara harp ilan edelim. Osmanlı her şeyi yerle bir ediyor. Müstakil olmuş. Harp ilan edelim. Altın açalım şöyle. Altınların içinde yaşıyoruz ama gerçek değil. Ya ben sana harp ilan etmedim mi? He. Fethediliyor altın orada. Tamam. Talepte bulun. Şöyle topraklarını alalım. Ama bu kadar da genişlemeyelim yani. Aa, şunu alamıyoruz ya. İçimde kaldı. Ya o toprağı alamadık. He, başkasıymış. Meow, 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 meow. Mehter Marşı kedi versiyonu. Elit şövalye. Elit şövalyeler tamamlandı. O atlı okçumuz da var. Şöyle Ankara'da bir ordu üretelim. Osmanlı ordusu. Altınımız bitti lan.
Yelkenler dikilecek. Eğer kredi. Dur dur dur. Heh. Aa, alayım seni. Bakın şimdi. İki tane müttefiki varmış. Onları da yere sereceğiz. Altın or altın ay Akkoyunlar fethedilecek. Dulkadir oğulları büyüyor bir de. Onu söyleyeyim. Agresif büyüdüğü için harp ilan edeceğiz. Ediyorum. Harp ilanı ettim. Evet. Ordumuz şimdi savaşı kazanacak. Ee, kaybediyoruz. Askerimiz çok. Şu an neyse. Askeri bölsek mi? Yok. Askeri bölmeyelim. Artan bölgesel gerilimler ve potansiyel. Abo! Altınlarımız. Ya herkesle savaşa girdim. Dur dur. Oğlum bunlar benim içime etmesin. Ordumuz ne kadar? yüz elli iki binmiş. Onları yerle bir ederiz. Zaten Akkoyunluları ve Dulkadirleri mezara gömdük şu an. Şu an tek yapmaz, yapmamız gereken şey şu. Topraklarını almak. Koskocaman bir devlet haline geleceğiz. Dulkadirler ile de talepte bulunalım. Hı, tamam. Arkadaşlar devletimize baksanıza çok iyi.
Savaş, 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 savaş. Savaş! Savaş istiyoruz biz. Bunlara da harp ilan et. Ateşkes mi? Ha. No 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 no. No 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 no. Konya'yı da alsanıza oğlum. Askerimiz azalıyor. Şöyle bir vergileri arttır. Vergi lazım bize. Oh. Herkese savaş ilan edeceğim. Amacım Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmak. Çünkü zaten Osmanlıyız. Şöyle üç kıtaya da yayılacağım. Kırmanlı ile ittifakımız sona ermiş. Onlar da ittifak olalım. Oğlum biz sevmiyorlar. Yoksa ittifak sona erdi. Artık ittifakımız da yok. Osmanlı tek. Oğlum isyan başladı. Devlette isyan oluyor baba.
Vergileri azalttık. Ordu bakımını yükseltmeyelim. Refah seviyemiz zor durumda. Aa, kredileri ödemedim. Ha, kredi almıştım ben. Ekonomik patlama. Aa, ekonomik patlama. Ben de kara koyunları fethedip Tabriz'de Ali Usta'nın köftelerinden yemezsem ben de Fatih değilim. <laughs> Abo, durdurun şunları. Kraliyet Sarayı da tamamlandı araştırması. O avantaj puanlarımız var. Aylık mirası yükselt. Lan bir tane daha da var. Kredi. Maksimum altı metre, maksimum moral. Orada hareket hızı arttırdım. Olan tamam öldü be. Çok fazla sefer yapmıştı. Bu arada hmm, nasıl başkent yapacağım? Heh, başkenti taşı. Maliyet beş yüz. Yuh. Lan Bizans lan oğlum bir şeyler yapın. Ordumuz çok azalmış.
İsyanlar çıkıyor. Oğlum daha ne yapayım? Vergilendirme düzeyi en küçük en büyük mü yapayım? Onu mu istiyorsunuz? Ya Osmanlı çöküyor. Yok yok çökmesin. Çökmeyecek Osmanlı, göreceksiniz. Osmanlı askeri artık gitmiş olabilir ama çökmeyecek. Ya benim dost bulmam lazım. Şu an koskoca Osmanlı İmparatorluğu... Abo, idari danışman gebermiş. Federal mahkemeler, değişken piyasa. Dur dur. Son olaylar pamuk fiyatının çılgınca değişmesine neden oldu. Fiyat yirmi bir yüzde oranında değişti. Yüzde yirmi bir demek istiyor. Oğlum benim müttefike ihtiyacım var. Lan Suriye kurulmuş. Ben Osmanlı olarak oynarken çok saçma bir şey oldu. Arap devletler geldi. Filistin devleti, Suriye, İsrail öyle. <laughs> Ya Osmanlı çökmez değil mi? Şu an sonuncu kim? Onu görmek istiyorum. Videomuz burada biter. Devam gelecek. Sonuncu kolaymış.